Dalaman Kültür Merkezi oynatıyor herkesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderine gidelim. Dalaman'ın köyleri çok meşhurdur beyleri. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderine gidelim. Dalaman, Dalaman, şu kızları pek yaman. Buralarda yar sevme, sonra olursun yalan. Dalaman'da yar sevme, sonra olursun yalan. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderine gidelim.
Dalaman'ın ovası, Çameli'nin yaylası, Fethiye'den yukarı serin olur havası. Fethiye'den yukarı soğuk olur suları. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Çameli'ne gidelim. Çameli'ne varınca kiraz elma yiyelim. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Çameli'ne gidelim. Çameli'ye varınca kiraz elma yiyelim.
Saat on bir Varan Turizm. Bayan Kaptan saat on bir. Lüks Artvin, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir B B Vas, Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat on bir Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç karşı karşıya. Saat on bir Kamil Koç Eskişehir Yüksek Hızlı Tren, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Kars Kalesi, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars, Arpaçay, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir Ali Osman Ulusoy, Uludağ Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Erciş İtimat, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Patnos, Erciş, Van, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Uludağ Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Sinop Türkay Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat on bir Turist Otobüsü Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Turgut Reis Demir T V iyi yolculuk. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir Öz Diyarbakır Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Efe Tur Karabük Kastamonu Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat on bir Efe Tur Van Gölü Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Seyahat İstanbul Havaalanı Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir Pamukkale Turizm Balıkesir Akhisar Salihli Sarayköy Denizli Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Hatay Jet Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Lüks Yalova Seyahat İzmit Bolu Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler. Teşekkür ederim. İyi yolculuklar. Metro Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Aksel Seyahat Afyon, Akşehir, Çay, Konya Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Sakarya V I P Turizm İzmir, Söke, Milas, Bodrum Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Pamukkale Turizm İzmir, Söke, Milas, Bodrum Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir on bir Giresun Kaptanoğlu Turizm Balıkesir Manisa İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir on bir Kamil Koç Kayseri Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir iki Kamil Koç peş peşe Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Pamukkale Turizm Eskişehir Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Van Yolu Ankara Çorum Amasya Tokat Kamil Koç Sivas Erzincan Erzurum Van Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Esadaş. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Demir T V iyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir on bir Kamil Koç, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Görele Asil Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Cizre İtimat, Ankara, Adana, Cizre, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir on bir Pamukkale Turizm, Baba Eski, B B Bas, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Kamil Koç. Metro Turizm, İzmir, Söke, Milas, Bodrum, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, Esadaş. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on altı Kütahyalılar, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on altı As Bayburt, Yalova, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir on yedi B B Bas, Sabiha Gökçen Havaalanı, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir on altı Erzincan Başak Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on dokuz Pamukkale Turizm, Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk, Küçükkuyu, Demir T V yolculuk. Saat on bir yirmi Ağrı V I P Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir yirmi Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir yirmi bir Van yolu, Ankara, Çorum, Amasya, Tokat, Sivas, Erzincan, Erzurum, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir yirmi iki As Adana, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir yirmi iki Varan Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Trafik kazası.
Saat on bir yirmi üç. Lüks Yalova Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Muş yolu. Uludağ Turizm Antalya Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Saat on bir yirmi beş. İki Pamukkale karşı karşıya. Pamukkale Turizm Söke Milas Bodrum. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir yirmi beş. Öz Diyarbakır Yalova Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir yirmi beş Efe Tur Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir yirmi altı Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir yirmi altı Kale Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir yirmi yedi Pamukkale Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir yirmi yedi Kale Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir yirmi sekiz Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir buçuk Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler.